Çocuğumu kreşe yazdırmıştım. Bir ay sonra üstünü değiştirirken kreşten geldikten sonra kolunda morluk fark ettim. Bunun üzerine hastaneye gittik ve oradaki doktorumuz bunun sıkma olduğunu söyledi. Çocuğum 24 aylıktı. Bunun üzerine biz o gece şikayette bulunduk. Davamız devam ediyor. 5. ayda mahkememiz görülecek. İddianamemiz de hazır. Çocuğa eziyetten yargılanacaklar. Evet, kendilerine sorduğum zaman bu olayın bizim tarafımızdan yapıldığını, aile yapmıştır gibi ifadelerde bulundular. Fakat öğretmenimizin bir tanesi tutuklu olarak yargılanmıştı ilk hafta. Kanunen çıktı tabii ki. Dava devam ediyor. İncelemelerde kamera kayıtlarında polislerin ve savcılığın bulduğu kamera kayıtlarında sadece benim çocuğumun olmadığı, daha birçok çocuğun olduğu tespit edilmiş. Ya tabii ki çok acı. Yani hiç konuşamayan 24 aylık bir çocuk. İnsan kendi evladına bile bağırdığı zaman vicdanı sızlıyor. Çok zor. O süreci 2 yılda yaşadıklarımı çok ağır. Ve bununla beraber sadece bu olmadı. Okul sahibi ve çalışanları ve bu konuda da birçok şahidim var. Ailem ve hakkım hakkında, yani kendi şahsım hakkında çok ağır konuşmalar, çok ağır suçlamalarda bulundular. İlahi adalet. İnşallah mahkememizde gereken cezayı almayı bekliyoruz.
Yani şu an bu şeyden sonra çocuğum tanımadığı insanları gördüğü zaman ağlıyor ve tepki gösteriyor. Ve kaçmaya uğraşıyor bu insanlardan. Çocukların kafasına vurmalar, sürüklemeler ve sıkmalar, bunun gibi şeyler. Bu kreş tarafından biz yanlış yönlendirildik ve bu görüntülere biz bir hafta önce ulaştık. Bizim çocuğun mağdur olduğunu biz bir hafta önce öğrendik. Ve kreş bununla ilgili bir sürü yalan söyleyip öbür ailelerin de haberi yoktu bu olaydan ve öbür ailelere bir şekilde görüntülere ulaştırdık ve elimizde savcılıktan alınma görüntüler mevcut. Ve çocuklarımıza psikolojik destekle destekleyeceğiz ve en kısa sürede bu kişilerin bu suçtan dolayı ceza almasını istiyoruz. Ve bir daha bu görevi de zaten evet, yani bize kreş sahibinin söylediği herkese bu kağıdın gittiği, kreşteki bütün velilere ve sadece ifade verip çıkılacağını söyledi. Ve biz bundan şüphelendiğimiz için eşim E-Devleti'ne girdiği dakika biz mağdur ailesi olarak gördük.